Hakikat arayışında Seyr-i Sefer program zincirimizin yeni bir bölümünde daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugünkü programımızda yine kültür ve medeniyet tarihimizin çok önemli kavramlarından birisini daha ele alacağız. Ve onun üzerinde konuşarak bu konuda zihin ve duygu dünyamızda yeni bir kapı ve pencere açmaya çalışacağız. Bugünkü konu başlığımızı dostlar, salih amel kavramı oluşturacak. Bizatihi bizim medeniyetimize ait olan ve bizim kültür ve düşünce dünyamızda çok önemli bir yeri olan bu kavram ne anlama geliyor ve altyapısında, içeriğinde ne gibi nitelikler ve özellikler taşıyor? Bu bağlamda anlamaya ve size tanıtmaya çalışacağız. Dostlar, salih amel kelime anlamından, kelime ifadesinden de anlaşıldığı gibi riyasız, içinde şer barındırmayan, kötü niyet ve duygulardan arındırılmış, ıslah edici, insanlara fayda ve yarar üreten ve bizatihi Allah'ın rızasına ve hoşnutluğuna dair değgin niteliği ve özellikleri barındıran her türlü amele biz salih amel diyebiliyoruz. Bu bağlamda dostlar, salih amel öncelikle iman kaynaklı olan bir davranışın kazandığı isimdir. Yani biz herhangi bir davranışa, herhangi bir harekete özünde iyilik barındırsa dahi salih amel diyemiyoruz. Bir davranışın salih amel olabilmesi için bizatihi iman kaynaklı olması ve Allah'ın rızasına ve hoşnutluğuna dair bir özellik ve amaç taşıması gerekiyor. Bu niteliklere sahip olan bir davranış, bir tavır, salih amel olarak tanımlanabilme vasfını kazanır. Dostlar, dediğimiz gibi salih amel iman kaynaklıdır. Çünkü bu kavramı bizim hayatımıza, düşünce ve medeniyet tarihimize nakşeden, kazandıran olgu, Kur'ani öğreti ve ahlak çerçevesinde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bu kavram bizim düşünce hayatımızın, yaşam tarzımızın bir neticesi değil, düşünce tarzımızı ve yaşam sistemimizi ve ahlakımızı inşa eden Kur'an kaynaklı olarak gelişmiş ve hayatımızın ortasına oturmuştur. Bu bağlamda Nahl suresi doksan yedinci ayet-i kerimede erkek ve kadın kim mümin olarak iyi iş yaparsa elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını yapmakta oldukları en güzel ile vereceğiz müjdesi verilmektedir. Bu müjde bize şunu ifade ediyor ki salih amel sadece kişinin ahiret yaşantısını, ebedi saadet yurdunu inşa etmek ve bu anlamda müjdelenmiş kullar sınıfına dahil olmakla kalmıyor. Aynı zamanda da salih amel, mümin kadın ve erkek cinsiyet ayırmaksızın tüm insanların dünya hayatında da müjdelenen, huzurlu ve güvenli bir hayat sürebilmenin standardını oluşturan ve inşa eden bir davranış şekli olarak tanımlanıyor. İşte bu bağlamda biz şundan, bu ayet-i kerimenin ışığı altında şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki, mevcut yaşadığımız hayatta da bir insana o gecenin istirahatine çekilirken başını yastığına koyduğunda vicdanen huzurlu olmuş olmak ve güzel bir günü tamamlamış olmaktan daha büyük bir ona konfor sağlayan, huzur ve huşu sağlayan, zihinsel ve duygusal anlamda inşirah ve genişlik kazandıran başka ne olabilir? Dolayısıyla insan salih amellerle örgülenmiş ve soluklanarak tamamlanmış bir günden daha büyük bir kazanca ve büyük bir sermayeye sahip değildir. Nihayetinde çok büyük vicdani muhasebeye tabi olmaksızın elde edilmiş servetler ve kazanımlar, görüyoruz ki pek çok insana huzurlu bir hayat, güvenli bir yaşam ve sağlıklı bir istirahat ortamı sunmuyor. Dolayısıyla insanın şunu fark etmesi gerekiyor ki, salih amel insana huzur ve güven telkin eden, kalbi huzur sağlayan, inşirah ve genişlik sağlayan ki bu anlamda dünya hayatından beklemiş olduğu huzuru ve güvenliği sonuna kadar temin eden bir davranış şekli olarak yaşamımızda çok büyük bir anlam ve değer taşıyor. Salih ameller dostlar, eğer ki fayda ve yarar sağlama boyutunda süreklilik arz ediyorsa, bunun sevap kaynağı olarak da kulun bu dünya hayatından ayrılmasından sonra da ona fayda ve yarar sağladığı, ahiret hayatına yansıyan kazanımlar sağladığını görüyoruz. Bu özellikle Yunus suresi dördüncü ayet-i kerimede şu ifadeyle karşılık buluyor. Mallar ve çocuklar dünya hayatının süsüdür. Ama kalıcı salih işler ise Rabbinin katında hem mükafat yönünden hem de ümit bağlamak bakımından daha hayırlıdır. Dolayısıyla dostlar, salih amel fayda ve yarar ürettiği sürece kişinin mükafat olarak bu dünyadan ayrılmasından sonra da kişinin hesabına yazılan ve onu onun için bir selamet, huzur ve kazanç kaynağı olmaya devam eden bir davranış şeklidir. Bu bağlamda işte diktiğiniz bir ağacın yemişinden, meyvesinden, imkanlarından, gölgesinden, insanların, kurtların, börtünün, böcünün, kuşun istifade etmesinden tutun da salih evlatlar yetiştirip o evlatların ve davranışlarından mükafatlanmanıza kadar pek çok konuyu bu bağlamda salih amel boyutunda değerlendirip anlayabilirsiniz. Dostlar, salih amel söz konusu olduğu zaman şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki Cenab-ı Allah'ı aynen bir çiftçiye benzetebilirsiniz. Bir çiftçi gibi tasavvur edebilirsiniz. Neden? Çünkü nasıl ki bir çiftçi en güzel ürünleri, en güzel verimi alabilmek adına en münbit ve en güzel toprakları tercih eder ve bu anlamda verimi yüksek topraklara o ürünü tohumlayarak yüksek verim almayı ve bu anlamda emeğinin karşılığını elde etmeyi ümit eder, amaçlar. Cenab-ı Allah'ın sünnetullahı da aynen bu bağlamda gelişir. O da aynen en güzel davranış ve ahlaka dair tavır ve davranışları ve bunların tohumlarını en güzel toprakla, yani mümbit nitelik ve özellikler taşıyan müminin kalbinde tohumlamayı arzular. Bu bağlamda kalp alemine önem gösteren, özen gösteren, insan kimliğini gerçekleştirmek ve kemale erdirmek noktasında gayret ve iştiyak taşıyan, bunun için emek sarf eden kulun kalp alemi, Cenab-ı Allah'ın salih amel niteliğinin gerçekleşmesi için tohumlar ekebileceği en güzel ortama ve niteliğe sahip olan kullardır. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bu kullarını seçer ve bunların kalplerine salih amel niteliği taşıyabilecek davranışların filizlenebileceği tohumları serpiştirerek onların orada filizlenmesini sağlar. Nihayetinde dostlar, Meryem suresi doksan altıncı ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bu niteliğe sahip kullar için şu ifadeyi kullanmıştır.
Allah onlar için, yani salih kullar için Rahman gönüllerde bir sevgi yaratacaktır. Bir sevgi pınarı, bir sevgi kaynağı oluşturacaktır diyor. Yani bu sevgi pınarı kaynağı, bir kaynak düşünün, doğal bir menba suyu aynen yerin altından böyle kaynayıp duruyor ve bir şifa kaynağı. Aynen kulun kalbinde de bu nitelikte bir kaynağın oluşması ve bu kaynağın kalpten kaynayarak bütün varlığına ve çevresine sirayet etmesi, ancak o kalbin gerçek ve nitelikte İslami bir ahlak ve kimlikle yoğrulması, hazırlanması ve bu anlamda mümbit bir kimlik kazanmasıyla mümkün. Dolayısıyla Cenab-ı Allah salih amel ve tavır ve davranışların bu kalpte tecelli etmesi için, filizlenmesi için tercih ediyor ve bu kulun kalbine salih amellerin yeşerip filizlenebileceği tohumlar serpiştiriyor. Ve sonuçta da bu kalpten aynen yine Kur'an'da ifade edildiği gibi bire yedi yüz nitelikte verim elde ediliyor. Fayda elde ediliyor. Yani salih bir amel gerçek anlamda tezkiye edilmiş ve insan kimliğini gerçekleştirmek adına emek verilmiş, gayret sarf edilmiş bir kalpte bire yedi yüz verim elde eden nitelikte sonuç elde ediyor. Bu yüzden de Cenab-ı Allah salih amellerin filizlenebileceği kalpler olarak bu kişilerin manevi alemini, kalp alemini tercih etmiştir. Salih amel onarıcı olmalıdır. Salih amel bir kötülüğü ifsad edici, onu ortadan kaldırıcı, tamir edici olmalıdır. Bir salih amel iyilik ve fayda üretir nitelikte olmalıdır. Bir salih amel bizatihi Allah rızasını gözetilerek gerçekleştirilmiş nitelikte olmalıdır. Salih amel ihlasla, takva ile gerçekleştirildiği zaman ancak salih amel kimliğini kazanabilir. Aksi takdirde salih amel olma özelliğini kaybeder. Bu bağlamda salih amel kişinin vicdanını yatıştırıcı, ona manen ve ruhen inşirah ve genişlik kazandıran niteliği olmalı. Yani bizzat amelin gerçekleştirildiği kişiyi doğruluğa, iyiliğe, hakikate dair şahit kılmalıdır. Onun ruh ve mana dünyasında, vicdan dünyasında güzelliklerin ortaya çıkmasına vesile olmalıdır. Bu niteliklerle beraber daha sonra o amelden her kimler istifade ediyorsa onların ruh ve düşünce dünyasında iyilikler ve güzelliklerin filizlenmesine vesile olacak nitelik ve özelliğe sahip olmalıdır. Bu nedenle dostlar, salih amel hiçbir zaman şartlara, ortama ve imkanlara bağlı değildir.
İnsan doğası, fıtratı, yaratılışı gereği salih amel yapma becerisi ve özelliği taşıması gerekir. Yani buradan şunu kastetmek istiyorum ki, bazı insanlar vardır ki aramızda, bu çok yaygın artık günümüzde, mevcut yaşadığı ortamı, çevreyi, zamanın getirdiği şartları, bir takım maddi manevi imkansızlıkları bahane edinerek veya günün zamanın oluşturduğu bir takım alışkanlıkları mazeret edinerek salih bir kimlik ve şahsiyete, ahlaka sahip olamamaktan şikayetlenir. Yani bu bahsettiğim şartları bir mazeret olarak kullanır. İşte dostlar, bizim bilmemiz gereken, hasreten bu konu bağlamında, bu konu başlığı bağlamında ifade etmemiz gereken şey şudur ki, salih amel şartlara ve zamana, ortama bağlı değildir. Salih amel işleme, becerisi ve niteliği, potansiyel olan insan için imkanlar değil, iman önemlidir. Her şart ve ortamda salih amel işleme becerisi gösterecek ve her ortam ve şartta ve zamanda salih bir kimlik ve şahsiyet ortaya koyabilme becerisi gösterecektir. Dolayısıyla salih amel imana bağlı olarak gelişen bir tavırdır. Dostlar, salih ameli salih yapan şey ihlastır. Yani bizatihi o davranışın samimiyetle ve Allah rızası için işlenmiş olmasıdır. Buna da özellikle vurgu yapmak istiyorum. Çünkü günümüzde bu tip kavramları dile getirdiğimiz zaman çevremizdeki insanlardan şöyle bir yaklaşımda bulunduklarını görüyoruz. İtirazla karşılaşıyoruz. İşte batıda, uzak doğuda, şurada burada insanların çalışkanlıklarından, dürüstlüklerinden, onların ne kadar işte bir takım iyilik ve fayda üreten tavır ve davranışlar geliştirdiklerinden, oradaki bilimsel yaşantıdan bahsediyorlar. Ve bu anlamda onların bizden kat kat daha iyi durumda olduklarını, bu bağlamda onların da salih amel niteliği ve kimliği taşıyan tavır ve davranışlar ortaya koyabildiklerinden dem vuruyorlar. Dostlar, bu bir yanılgıdır, bu bir hatadır. Doğru, orada iyi ve doğru anlamında bir takım davranışlar, tavırlar, düşünceler ortaya çıkıyor. Fakat dikkat etmemiz gereken şey şudur. Bir ameli salih yapan şey bizatihi ihlasla, samimiyetle ve bizzat Allah rızası için o hareketin yapılıyor olmasıdır. Dolayısıyla Allah rızası gözetilmeksizin sadece dünyevi duygu ve düşüncelerle, sadece kendi şahsi menfaat beklentileriyle, sadece kendi vicdanını teskin edebilmek, insan kimliğini rahatlatabilmek adına yapılmış, yani bizatihi fayda ve yarar gözetilerek gerçekleştirilmiş olan hiçbir davranış salih amel olma niteliğini taşımaz.
Dolayısıyla da bu bağlamda bugün görüyorsunuz salih amel niteliği taşımayan batıdaki veya uzak doğudaki bilimsel, sosyolojik, psikolojik gelişmeler ve bu anlamda ortaya koyan düşünce ve davranışlar uzun vadede insana fayda getirmediğini, hatta çok büyük yıkımlara ve bir takım tahribatlara ortam hazırladığına tanık oluyoruz. Kalıcı bir iyilik ve güzelliğin hem bu dünya için gerçekleşmediğini hem de öte dünya için hiçbir karşılık bulunmadığını biliyoruz. Dolayısıyla salih amel sadece iman etmiş gerçek Müslümanın ortaya koyabileceği bir davranıştır. Bunu Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği veciz bir sözle ifade edelim. İşte bir heykel insan silüeti ve kimliği taşıyabilir ve bu bağlamda yüzlerce heykeli bir araya getirseniz onun diyor bir insan değeri taşıması mümkün değildir. Aynı şekilde batıda, uzak doğuda, güneyde, kuzeyde hiç fark etmez. Dünyanın her neresinde olursa olsun ihlasla, yani bizatihi Allah rızası gözetilerek işlenmemişse bir amel, her nerede üretilirse üretilsin salih bir amel kimliğini taşıyamaz. Nasıl ki bir heykel ruh taşımadığı için, can taşımadığı için insan varlığı ve değeri kazanmıyorsa, aynı şekilde bir salih amelin de ruhunu ihlas, yani samimiyetle ve Allah rızası için gerçekleştirilmiş olması ona değer ve anlam kazandırır. Bu bağlamda gerçekleştirilmemiş olan hiçbir davranış salih amel değildir. Bugün medeniyetimizden, medeniyetimizin içerisinde bilim ve düşünce insanların ürettiği bin yıl öncesine ait bir takım bilimsel fikirler hala günümüzde el üstünde tutuluyor. Onlar referans alınarak bilim üretiliyor. Bugünkü modern çağın bilimin altyapısında bir zamanların Müslümanlarının ortaya koymuş olduğu bilimsel düşünceler var. Neden? Çünkü onlar ihlasla ve salih amel niteliği ve özelliğiyle imana dayanarak üretilmiş olan bilgilerdi. Fakat bugün modern çağın bilgilerinin ortaya koyduğu doğruların bir bakıyorsunuz ki birkaç yıl sonra ifsad olduğunu, ortadan kalktığını ve hatta insanlar için bir felakete dönüşebildiğine tanık oluyoruz. Neden? Çünkü özünde ihlas taşımıyor. Özünde bu davranışlar her ne kadar iyi olsa da salih amel niteliği taşımıyorlar. Dostlar, salih amel önce kişinin bireysel kendisine karşı sorumluluklarıyla başlar. Kişinin ruh ve duygu dünyasını tamir eder, inşa eder, onarır ve güzel bir kalp iklimi oluşturur.
İkinci aşamada salih amel toplumsal kimlik taşır. Çevresine, komşusuna, akrabalarına, ailesine, iş arkadaşlarına fayda ve yarar üretmeye başlar. Dolayısıyla bir hareketin salih amel olup olmadığının en güzel ölçüsü, size bakan, sizin tavır ve davranışlarınıza, sözlerinize muhatap olan insanların gönül ve ruh dünyasında bir hoşluk, bir güzellik, Allah için bir muhabbet oluşuyorsa işte bu tavır, bu davranış ve bu söz salih amel niteliğini taşıyordur. Dostlar, işte bu bağlamda gerçekleşen salih bir amelin son ve en büyük niteliği toplumsal bir kimlik taşımasıdır. Bu salih amele sahip olan kişi önce bireysel, sonra çevresel, sonra toplumsal kimlikte salih ameller ortaya koymaya başlar. Ve bugün kimsenin yüreğinde ve aleminde sonra bakarsınız ki küresel anlamda kaygılar, düşünceler, endişeler ve bu bağlamda üretilmiş fayda ve yarar niteliği taşıyan davranışların hayat bulduğunu görürsünüz. Bu nedenle dostlar, bir salih amel ıslah edici olmalıdır. Bir kötülüğü kökünden yok edip bir iyiliği filizlendiren nitelik ve özellik taşımalıdır. Özünde sevgi taşımalıdır. Muhabbet bulunmalıdır. Bir salih amel fasit değil, yararlı olmalıdır. Fayda üretmelidir. Bir salih amel fasıklığın bir karşılığı olarak doğru ve dürüstlüğün karşılığı olmalıdır. Güven ve emniyet telkin etmelidir. Dolayısıyla salih amel niteliği taşıyan bir davranış özünde hem aynı zamanda doğru, hem güzel, hem de iyi niteliklidir. Bugün günümüzde her davranış için iyi olmasına karşın doğru diyemiyoruz. Doğru olmasına karşın güzel diyemiyoruz. Bazen çirkin şeyler güzel olarak, bazen güzel olan şeyler doğru olmayan nitelik ve özelliklerle hayatımızın içine girebiliyor. Ama bir salih amel için bu söz konusu olamaz. Salih amel özünde hem doğrudur, hem güzeldir, hem de iyidir. Dolayısıyla salih amel zamana ve mekana göre değişim göstermeyen, şartları ve, ve imkanları, ortamları kendisine mazeret edinmeyen, im, imanını imkan olarak tanıyan, imanı ölçüsünde de doğrular öğreten bir davranış şeklidir. Eğer mevcut yaşadığımız toplumsal şartlar ve zaman diliminin oluşturduğu alışkanlıklar eğer ki bize salih amel ortaya koyma noktasında imkan vermiyor, ayak bağı olduğunu düşünüyorsak ve bunları mazeret olarak kullanıyorsak, dostlar, imanımızı gözden geçireceğiz. Bizim imanımız dört çarpı dört değildir. Mevcut önümüze çıkan engelleri aşabilecek kapasiteye ulaşmamıştır. Dolayısıyla bu bağlamda imanımıza yatırım yapmamız ve bu bütün engellere rağmen şu varlığımızdan doğru ve güzel davranışların sadır olabileceği yeterli altyapıyı, zemini inşa etmemiz gerekiyor demektir.
Dostlar, bugün sizlerle salih amel kavramını ele almaya çalıştık. Bizimle olan birlikteliğiniz ve muhabbetinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık dostlar.